Sayın arkadaşlar, esnaf kardeşlerim, Arnavutköy'ümüzü geliştirme ve güzelleştirme toplantımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam kısa kes muhtar. Uzat, kısa kesin. Hadi.
Ya tamam, bir konuşturmadınız adamı siz de ya.
İyi de 2 dakika konuşsan canımıza minnet muhtar.
Tamam, kısa kestik. Kısa kestik tamam. Sevgili nankör mahalleli.
Heh.
Ben ne diyorum? Turizm sezonu açılıyor. Turistler gelecek. Mahallemizi derleyelim, toplayalım, güzelleştirelim diyorum. Siz dağıttıkça dağıtıyorsunuz ya. Dedim ki herkes dükkanını bir örnek aynı renge boyayıversin dedim. Siz çıfıt çarşısı gibi ne bulduysanız sürmüşsünüz ya.
İyi ama sen boya yapalım deyince mahallede senin boyacı akraban türedi. Onu ne yapalım muhtar?
Gerçekten size iyilik yaramıyor. Ben mahallenin iyiliğini düşünüyorum. Benim icraatlarım ortada. Mahallenin ortasına aşk çeşmesi gibi fişkiye yaptırttım ya. Turistler gelecek. İtalya'daki aşk çeşmesi gibi bunun içine para atacak, dilek dileyecek. Sonra o para neremize girecek? Cebimize girecek.
Muhtar neyin nereye gireceği belli. Hadi benim işim gücüm var, sana kolay gelsin.
Bak gidiyorlar, bak. Gidin gidin. Nankörler. Bak orada.
Gel Hüseyin, gel. Hadi bir pişpirik atalım ya, bırakın. Hadi.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.